Kısa pantolon, paslı çakı, dizde kabuk bağlamış yara. Kısa çakı, paslı pantolon, gözde yarası kalmış kabuk. Nazlan, sitem et, kırıl bana, beni geç vakit tek başıma suya yolla. Bahçede yüzünü öteye çevir, güle hayret ediyormuş gibi yap, gülümseyerek konuş da başkalarıyla. Somurt avluda sadece ikimiz kalınca, kızıp en evecen adımlarınla üst kata çık. En sevdiğim çiçeğin saksısı kaysın elinden, derinleşsin ben içerledikçe ruhumdaki sakarlık. Yamru bastım, iş değildi hake çakılmak bayırdan. Dağ sıra dağdı, hangi haşin belden yol veresi. Gece hep süzüldü yukarıdan lakayt kehkeşan. Altımda hep beni yutmaya çağladı nehir. Yetişir hecelemen, sök beni bir kere. En zoruma gideni yap, hengame getir. Çel beni, tökezlet, tuttur çitlere. Ahla istida edecek ahval değil. Kim bana kıymazsan bilebilir. Dünya dedikleri samut küp. Acılar tınladıkça bende hep seni seslendirir.